Yine TikTok ve Instagram Reels'ta çok popüler olan ve bana bolca yolladığınız bir videonun nasıl yapıldığını sizlere anlatmak için karşınızdayım arkadaşlar. Bu anlatacağım video daha önceki anlatacaklarıma göre biraz daha komplike ve zor, onu en baştan söyleyeyim. Önce videonun ne olduğunu şöyle bir göstereyim sizlere. Hemen şu yanda gördüğünüz video bir Rus videographer tarafından yapılmış bir video bu. Parmağıyla işte şöyle yapıyor ve bina eğilip bükülüyor. Oldukça ilgi çekici bir video, zaten milyonlarca izlendi ve bana gerçekten çok fazla yollandı bu nasıl yapılır diye. Ben de dışarıya çıktım, boş bir arazi buldum öncelikle ve bir video çektim. Bu çektiğim videoda hemen şu yanda gördüğünüz video. Özellikle boş bir arazi çektim ki üç boyutlu modellenmiş binayı oraya yerleştirebileyim diye ve parmağımı şöyle bir tıklattım. Daha sonra görsel efekte o üç boyutlu modellenmiş binayı oraya koyacağız ve o binayı eğip bükeceğiz. Peki bunu yapabilmek için nelere ihtiyacımız var? Öncelikle bu maalesef cep telefonundan yapılamaz. <laughs> Önce onu bir söyleyeyim. Çünkü cep telefonundan yapabilir miyiz diye sordunuz bana. Hayır arkadaşlar, şu an itibariyle herhangi bir uygulamayla bunu yapamazsınız. Peki hangi programa ihtiyacımız var? Adobe After Effects kullanacağız ama bu da yetmeyecek. After Effects'in içerisinde üç boyutlu modellemeleri yerleştirebileceğimiz bir plugin var. video copilot nokta net sitesinin ürettiği Element üç D pluginine de sahip olmanız gerekiyor. Peki bu yetiyor mu? Hayır, o da yetmiyor. Element üç D plugin'in içerisinde de Metropolitan City eklentisinin olması lazım. Evet, bu videoyu yapabilmeniz için bunlara sahip olmanız gerekiyor ve en azından temel düzeyde bir After Effects bilgisine sahip olmanız gerekiyor. Ben bu videoda After Effects'in nasıl kullanıldığı ile alakalı detaylara girmeyeceğim. Zaten girsem saatler sürer. O yüzden öncelikle After Effects yüz bir diye bir video yapmıştım. Giriş videosu. Önce onu bir izlemenizi öneririm. Ya da bu video bittikten sonra dönüp onu izleyip tekrar buna bakabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Şöyle hızlıca bir kere daha sayıyorum bunun için ne gerekiyor diye. Öncelikle bir video çekmeniz lazım. Ha, bu videoyu çekerken de mümkün olduğunca sabit tutmanız gerekiyor arkadaşlar kamerayı. Yoksa videonuz hareket ederken bina orada sabit kalacak. Bunu istemeyiz. O yüzden ya çok sabit çekmeye çalışacaksınız ve daha sonra After'da warp atacaksınız veya tripodun üzerinde çekeceksiniz ya da bir yere sabitleyeceksiniz ki ben bunu öneririm. Videoyu çektik. Daha sonra bu videoyu After Effects'e atacağız. After Effects'te Element üç D plugin'ini açacağız. Bu plugin'in içerisinde de üç boyutlu bina modellemelerinin olduğu Metropolitan City'nin içerisinden istediğimiz bir binayı koyacağız. After Effects olmadan olur mu derseniz evet olabilir ama bunun için de iyi derecede üç D bir yazılım bilmeniz gerekiyor. Mesela Cinema dört D, üç D Max, Blender, Maya, bunlarda da yapabilirsiniz eğer biliyorsanız. Ben burada zaten işin mantığını anlatacağım. Gerisi size kalmış. Neyse, giriş konuşmasını uzattım. Zaten işlemimiz uzun. Hemen başlayalım isterseniz. Videomuzu After Effects'e import ediyoruz. Daha sonra videoyu New Composition üzerine sürükleyerek yeni bir kompozisyon çalışma alanı oluşturuyoruz. Öncelikle videomu şöyle bir kontrol ediyorum. Bakıyorum sorun var mı diye. Dediğim gibi bu arada videonun başında da bu videoyu sabit çekmeniz çok önemli arkadaşlar. Yoksa binanız hareket eder.
Katman panelinde boş bir alana sağ tıklıyoruz. Buradan New deyip Solid sekmesini açıyoruz. Yeni boş bir alan oluşturduk. Burada siyah rengi seçiyorum. Fark etmez gerçi renk. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. OK dedim ve Solid sekmesi üst katmana çıktı. Daha sonra yukarıdan efektlere geliyorum. Video Copilot içerisindeki Element üç D pluginini açıyorum. Solid katmanının efekt kontrol içerisindeki Element üç D pluginini göreceksiniz. Buradan Scene Setup butonuna tıklıyoruz. Açılan Element üç D sayfasında sağ taraftaki Model Browser içerisinde Metropolitan'ın da içerisinde bulunan Metropolitan'ın antenli olan üç boyutlu modellemelerin içerisine giriyoruz arkadaşlar. Burada iki tane farklı kısım var. Bir antensiz binalar var, bir de antenli binalar var. Siz istediğinizi seçebilirsiniz ama ben antenliyi seçtim. Daha güzel bir etki yaratıyor. Şimdi burada birçok farklı üç D hazır modellenmiş ve texture ile, yani dokusuyla birlikte bina modellemeleri var. Öncelikle buradan beğendiğimiz ve videomuza da uyacak bir bina modellemesini seçiyoruz ve OK butonuna tıklıyoruz. Binamız videomuza yerleştirildi. Şimdi burada efekt kontrol panelinin içerisinde Element üç D plugin'in efektleriyle birer birer oynayabiliriz. Burası tabii ki çok detaylı arkadaşlar. Bunları biraz bilmeniz gerekiyor, neyin ne işe yaradığını. Ben sadece bunun nasıl yapıldığını anlatacağım için Element üç D'nin içerisine çok detaylı girmeyeceğim. Ama isterseniz ilerleyen zamanlarda Element üç D için apayrı bir videoda oluşturabilirim. Şimdi burada Particle Replicator kısmında X, Y koordinatlarında ve Z koordinatlarında istediğimiz bir yere sürüklüyoruz öncelikle. Daha sonra Particle Look'un içerisinde bulunan Particle Size'dan binanın boyutunu istediğimiz bir boyuta getiriyoruz. Şimdi üç boyutlu modellerimizi eğip bükebileceğimiz Deform kısmının içerisine giriyoruz. Deform'un içerisinde de Bend, yani eğme bükme kısmına geliyorum. Burayı öncelikle aktif hale getirmem lazım. Bunun için Enable'a tıkladım. Burada Bend Angle ve Bend Direction var. Bunlarla oynayacağız birer birer. Tabii ki binanın pozisyonu ve konumuna göre. Burada X, Y, Z koordinatlarını da değiştirebiliriz. Bizim işimize yarayan kısım Y koordinatı. Birazdan elimizin hareketine göre Bend Angle ve Bend Direction ayarlarıyla ayrıca oynayacağız. Şimdilik sadece gösteriyorum. Bu böyle kalsın arkadaşlar. Şimdi videoyu kontrol ettiğimde bina elimin önünde bulunuyor. Çünkü üst katmanda. Fakat sadece elimi bir üste geçirmem gerekiyor. Bunun için elimin de olduğu, yani orijinal videoyu duplicate yapıyorum. Kontrol D tuşuna basarak bir tane çoğaltıyorum ve bu çoğalttığım katmanı en üst katmana taşıyorum. En üstte kopyaladığım katmanda elimin binanın üzerine geldiği yerleri öncelikle bir ayırmam gerekiyor. Yani bu katmanı kesmem gerekiyor. Bunun için de Kontrol Shift D kısa yolunu kullanabiliriz arkadaşlar. Tam elimin binanın üstüne geldiği yerden başlattım ve tekrar geri çıktığı yerde tekrar Kontrol Shift D'ye bastım ve kestim.
Şimdi bu kestiğim kısmın üzerine çift tıklayarak layer panelini açıyorum, penceresini açıyorum. Burada Roto Brush işlemini yapacağız. Yukarıdaki Roto Brush'a tıklıyorum ve buradan elimin olduğu yerin üzerini çiziyorum. Roto Brush ne işe yarıyor? O bölümü arka plandan ayırıyor aslında. Yani bir nevi en basit anlamda şöyle diyebilirim. Sanki yeşil perdede çekilmiş gibi bir video ortaya çıkarıyorsunuz. Arkası transparan bir video oluyor. Tabi bu biraz bilgisayarınızı zorlayan bir işlem, biraz ağır bir işlem. Oysa ki bunu CapCut tak diye yapıyor bildiğiniz gibi. After Effects tabii ki çok daha detaylı yapıyor. Yani kıyaslamıyorum ona ama birazcık uzun sürebilir bu işlem ve biraz da riskli bir işlem. Arada kaçırabilir, yani oraları düzeltmeniz gerekir arkadaşlar. Öncelikle bu işlemin yapılışını bekliyoruz. Bu işlemde nasıl yapıyoruz? Sağ alttaki freeze butonuna tıklıyoruz. Buradaki yükleme çubuğunun dolmasını bekleyeceğiz. Yani mavi çubuk yüzde yüz olduğunda bu işlem bitmiş olacak. Dediğim gibi bu bilgisayarınızın gücüyle, kapasitesiyle, ayrıca videonun çözünürlüğüyle de alakalı bir durum. Yani dört K çektiyseniz daha uzun sürecektir mesela. Bilgisayarınız daha hızlıysa daha yavaş sürecektir gibi. Ve gördüğünüz gibi elim binanın üstüne çıktı. En üst katmandaki elim transparan oldu aslına bakarsanız. Fakat burada ince detaylar, ince ayarlar yapmanız gerekebilir. Mesela burada parmağımın arasında boşluklar kalmış. Bunun için Rotobrush'ın efekt kontrol panelindeki ayarlara bakarak buradan ince bir ayarlama yapmanız gerekiyor. Artık son aşamalara gelmek üzereyiz. Burada elin konumunu biraz daha ben büyütüyorum. Böyle binanın tam altına değil de biraz daha ortasına gelsin diye scale ve position ayarlarından elimin pozisyonunu ve konumunu ayarladım. Daha sonra Element üç D kısmına tekrar dönüyorum arkadaşlar. Artık burada videonun başında bahsettiğim deform'un içerisinde bulunan bend özellikleriyle oynayabiliriz. Burada tam olarak parmağımı hareket ettirdiğim yerde bend angle ve bend direction'a birer keyframe atıyorum. Şimdi binanın o salınmasını ya da eğilmesini gerçekçi bir şekilde, gerçekçi bir hızla verebilmek için uygun yerlere doğru bir zamanlamayla keyframe'ler atıyorum. Yine burada bend angle'la aslında oynuyoruz. Oradaki eğimi verebilmek için buradaki dereceyi değiştirmemiz gerekiyor. Burası biraz ince ayar gerektirebilir arkadaşlar. Bu tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Şimdi burada keyframe'ler çok sert hareket ediyorlar. Bu arada bend direction'a ihtiyacım yok artık. Onu silebilirim. Bend angle'la tamamen işim. Burada keyframe'leri daha yavaş ve ivmeli bir şekilde hareket ettirmem gerekiyor. O yüzden keyframe'lerin üç tanesini seçiyorum. Birincisi hızlı hareket edebilir ama diğer üçünü seçiyorum arkadaşlar. Ve sağ tıklıyorum herhangi bir keyframe üzerine, Keyframe Assistant'tan Easy Ease seçeneğini seçiyorum. Artık daha ivmeli bir şekilde hareket edecek bu animasyonumuz. Hala binanın salınımı bana çok gerçekçi görünmedi. O yüzden burada keyframe'lerin bir de eğri grafiği üzerinde oynamalar yapıyorum. Burada tam olarak yükseldiği yerlerde, daha doğrusu tam eğildiği yerlerde biraz daha kalmasını istiyorum. O yüzden buradaki eğrilerin ucunu biraz daha genişletiyorum arkadaşlar. Böylece tam olarak eğildiği, büküldüğü yerde bina biraz daha kalacak ve diğer büküldüğü yere doğru daha hızlı hareket edecek.
Son bir işlemimiz kaldı. Burada bina büküldüğü zaman, şimdi yüksek bir bina ve bize doğru yaklaşması gerekiyor ucunun. O yüzden buraya bir kamera ekleyeceğim. Sanal bir kamera. Sağa tıklıyorum, New diyorum ve buradan kamerayı seçiyorum. Burada kameramın geniş açılı bir lense ihtiyacı var ve mesela buradan bana yirmi dört milimetre uygun olabilir. yirmi dört milimetreyi seçtim. OK dedim. Bakın gördüğünüz gibi bina artık bize daha yakınlaşıyormuş gibi geliyor artık. Çünkü şöyle düşünün, siz bunu tele bir objektifle çekerseniz eğer bina uzakta olacağı için herhangi bir yakınlaşma uzaklaşma çok görmeyeceksiniz. Ama geniş açılı bir kamerayla çekerseniz bina size doğru sanki daha da büyüyormuş gibi gelecektir. Şimdi buradaki bütün katmanlarımı bir gruplamam gerekiyor öncelikle. Bunun için bütün layer'lar seçiliyken Ctrl Shift C'ye basıyorum. Bu bir pre-compose özelliği. Yani bir nevi aslında grupluyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bu ayrı bir kompozisyon olarak açılacak. Şimdi buradaki videoyu ben biraz böyle hareket ettirmek istiyorum. Yani sanki sallantılı bir kamerayla çekmişim gibi. Bunun için öncelikle tabii ki dışarıdan pay bırakabilmem için biraz scale'ını, yani boyutunu büyüttüm videonun. Daha sonra wiggle formülünü kullanacağız. Şimdi katmanın yanındaki ok butonuna tıklıyorum. Buradan transform içerisindeki position yanındaki saat ikonuna klavyeden alt tuşuna basılı tutarak tıklıyorum. Sağ taraftaki açılan pencerede wiggle yazıyoruz ve wiggle'ın içerisinde iki tane rakam vardır. Bunlardan bir tanesi hızı, bir tanesi de yoğunluğu temsil eder. Yani videomuzu artık sallantılı, titreşimli bir video haline getirdik ve daha gerçekçi bir görüntü oluşturduk. Ve videomuz son haline geldi arkadaşlar. O TikTok ve Instagram'da gördüğümüz çok trend olan videonun neredeyse birebir aynısını yapmış olduk. Zaten o da tamamen aynı yöntemle yaptı bunu. Üzerine ben tabii ki Instagram'da ve TikTok'ta paylaştığımda renk efekti ve ses efektleri verdim. Sizler de aynı şekilde yapabilirsiniz. Bu videoyu bitirdikten sonra tabii ki export alıyoruz ve bilgisayarımıza kaydediyoruz. Bu kadar yani export'un nasıl alındığını vesaire detaylı anlatmıyorum. Çünkü After Effects'i biraz temel anlamda bilmeniz gerekiyor zaten bu videoyu yapabilmeniz için. Daha önce de After Effects ile alakalı bir video yapmıştım YouTube'da. O videoyu da bundan sonra izleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi ortaya oldukça ilgi çekici bir video çıkardık. Biraz zor gelebilir ama dediğim gibi After Effects'in temel mantığını biliyorsanız arkadaşlar kolaylıkla yapacaksınızdır diye düşünüyorum. Tabii ki bu arada Element üç D ve Metropolitan City eklentileri ve plugin'i ücretli eklentiler. Onu da söylemiş olayım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer yapan olursa lütfen Instagram ya da TikTok'ta paylaştığınızda beni de etiketlemeyi unutmayın. Ayrıca bu tarz bir videoyu ilerleyen zamanlarda cep telefonunda yapabilecek seviyede bir uygulama çıkarsa onu da sizlere tabii ki anlatacağım zamanı geldiğinde. Evet, kanalımdaki diğer videolara, özellikle de After Effects giriş videosuna bir göz atmanızı öneririm. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz.